Karanlık yüzü. Adına filmler yazı Thomas Edward Lawrence yani Arabistanlı, e, Arabistanlı Lawrence'ın izini İngiltere'de sürdü.
Merhaba. Şey benim tırnağım kırıldı da bunu yapabilir miyiz?
Tarihi tüfeğini görüntüledi. Musa Kesler bu İstanbul Haber Müdürü şimdi Nihat Uludağ anlatacak.
Şey hanımefendi yapabiliriz ama yani tırnağınızı öpmeseydiniz
Nihat Uludağ sendeyiz.
Teşekkürler Kaan Ataş.
çok iyi olurdu da.
Musa Kendimize hoş geldiniz Musa Bey.
Alın buyurun siz.
Merhaba, hoş bulduk.
Orta Doğu kaosunun mimarı değil mi?
Cheesecake ister misiniz?
E, İngiliz ajanı Thomas Edward Lawrence.
Evet evet mandalina lütfen.
Dedik.
Tamam hemen veriyorum.
Kimdir bu Arabistan Lawrence bize?
Hadi verin tırnaklarınızı siz.
Orta Doğu kaosunun da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra başlayan etkileri, sıkıntıları bugün hala devam eden kaosun sembolik bir ismi.
Buyurun.
O dönemin, o dönem başlayan ve bugün hala olumsuz etkileri devam eden sürecin e, tarihi bir, e, sembolik bir e, aktörü.
Hangi yıllardan bahsediyoruz?
E, 1900 e, 1909'lardan itibaren kendisi ilk olarak Orta Doğu'ya ayak basıyor. E, bir öğrenci olarak, bir araştırmacı olarak e, Haçlı kalelerinin e, Haçlı kalelerinin mimarisini araştıran, onun için tez yazmaya çalışan bir araştırmacı olarak 1909'da Suriye'ye geliyor. E, İngiltere'nin e, Galler bölgesi var. İngiltere'yi oluşturan United Kingdom, İngiltere'nin doğusunda bir yer.
Mandalina geldi.
Etnik olarak da kültürel olarak da esasında İngilizler İngiliz, İngiliz kültüründen biraz daha farklıymış. Teoloji eğitimi almış.
Neden?
E, e, içinde bu aristokrat, aristokrat baron denilebilecek düzeyde İrlanda'da geniş toprakları olan e, e, aristokrat birisi.
Su içeceğim. İyi hadi iç. Peki alayım ben şöyle ellerimi.
E, e, onun çevresinde yetişmiş, iyi bir eğitim almış ve e, hasbelkader istihbarata yönelmiş.
Yani sen şu an e, İngiliz'in İngilizlerin o meşhur casusu, ajanı e, Arabistanlı Lawrence'dan bahsediyoruz.
Evet. Evet. Arabistan doğru.
Peki e, nasıl izini sürdün Musa?
Ya ben e, Londra'ya gittim geçen hafta. Esasında açık kaynaklarda e, Lawrence.